Selamünaleyküm. Arkadaşlar, bugün eski sanayideyim. Bakımını yaptığım ikinci motor geldi. Kuba Brillant 80'lik bir model bu. 10.000 kilometre sayacımız. Şimdi bu motorda sorun olarak çalışmama, geç çalışma veya işte soğukken performans düşüklüğü, çekmeme gibi sıkıntılar vardı. Bakın ilk olarak baktığım yer hemen manifoldun altındaki, bakın burada o-ringin halini görüyorsunuz. Çıkan o-ring bu şekilde. Fiber conta bu. Hemen onun üzerinde de manifoldumuz var. Bakın o-ringi parçalanmış. Bunu da değiştireceğiz. Yani buralardan motorumuz hava aldığı için burada bir kere performans bozukluğumuz oluşacak. Burada yeni manifoldumuzu takacağız. Bakın yeni fiber contamızı takacağız. Bunu takarken şu o-ringimiz alt kısma gelecek. Hemen üzerine de bunu bağlayacağız. Buradan olayımız ne kadar düzelecek buna bakacağız. Karbüratör ayarını yapacağız. Hava ayarını yapacağız. Gaz teli ayarını yapacağız. Eksik noksan gevşek yerlerimiz var mı? Ona bakacağız. Gerekirse bujiyi değiştireceğiz buradan. CR7HSA kullanıyorum biliyorsunuz, Japon olan. Onu değiştireceğiz. Ondan sonra çalışmamızda herhangi bir sıkıntı var mı bakacağız. Yani bu gaz yemesinden belli olacak zaten motorumuzun gaz tepkisinden. Ondan sonra gerekirse şu varyatör kısmını açarız. Hani orada da bir eksik noksan bir şeyler var mı bakacağız. Şimdilik böyle arkadaşlar. Şu işlemleri yapayım, tekrar bilgi geçeceğim.